Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yakın gelecekte seni neler bekliyor açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım güzel enerjilerin gelmesini dileyelim. Bakalım. Yakın gelecekte seni neler bekliyor? Yakın gelecekte seni neler bekliyor? Bir kart daha seçeceğim arkadaşlar. Ha, şimdi burada bakın bir konuyla ilgili nasıl söyleyebilirim arkadaşlar size? Şimdi bir konuyla ilgili karar vermeniz gerektiğini düşünün, tamam mı? Bir eylemde bulunmanız lazım, bir önlem almanız lazım. Fakat sizin kafanız çok çelişik. Sizin kafanızda bir sürü fikir var. Biri diyor ki A yönüne yönlendiriyor sizi, biri B yönüne yönlendiriyor. Ve burada biraz sanki e, gerçekleri görmek anlamında tırnak içerisinde liderliği, duygularınızın ve düşüncelerinizin liderliğini ele almıyor olabilirsiniz. Yani bu ne demek? Bakın yanında da gerçeklerden kaçma kartı var. Özellikle bu durumu şu an için yaşayanlarınız olabilmekle birlikte bu durum özel, kiminiz için ama özellikle gelecekte sanki böyle bir gerçeklerden kaçma. Atıyor, atıyorum şöyle o çelişkili durumla ilgili ya da o karmaşayla ilgili Kiminiz kendi kafanızdaki çelişkiler olabilir. Kiminiz işin, yani biri ya da birileriyle yaşadığınız çatışma olabilir, tamam mı? Ve oraya bir çözüm bulunması lazım. Kafanızdaki karışıklıksa eğer e, sizin bu fikirlerden bir tanesinde hani e, sabit bir şekilde gerçekleri görerek, sorumluluk alarak karar vermeniz lazım. Ya da işte bu biri ya da birileriyle yaşadığınız çatışmaysa e, orada e, sanki nasıl söyleyebilirim, buna bir müdahalede bulunman lazım. Eğer bu bir rekabet durumuyla ilgiliyse artık buna bir çözüm bulmanız lazım. Örnek veriyorum. Ama sanki burada birazcık sizin gerçeklerden bir kaçma meyliniz olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani e, bir kart daha seçeceğim buna. Şuradan seçelim. Yani atıyorum iki tane çelişik fikir mi var kafanızda? Aslında neyi seçmeniz gerektiğini biliyorsunuz ama bilinçaltınızdaki korkulardan dolayı seçmediğinizi düşünün. Gerçeklerden kaçıyorsunuz. Ya da ortada bir rekabet durumu var. O rekabet durumu ile ilgili e, artık bir müdahalede bulunmanız lazım. Ne bileyim, insanlar hakkınızı ihlal ediyor, sınırlarını aşıyorlar vesaire. Ama e, olabildiğince görmezden gelmeye çalışıyorsunuz. O rekabete girmemeye çalışıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bu bir kart daha seçelim arkadaşlar buna. Çok güzel. Bakın bu konuyla ilgili liderliği ele alacağın yeni bir başlangıç yapma ihtimalin var. Bu kendi içinde yaşadığın fikir çatışmalarıysa tamam, bu zamana kadar bunu inkar ettim ama aslında mantıklı olan buydu dediğin yeni bir başlangıç yapabilirsin. Ya da şöyle söyleyeyim, bu bir rekabet durumu ile ilgiliyse kaçındığın, yüzleşmek istemediğin önümüzdeki günlerde bununla ilgili o başlangıcı yapabilirsin. Liderliği ele alabilirsin. Ama özellikle şu an için burada biraz bir debelenme durumun olduğunu açıkçası düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Ya rekabetten kaçıyorsun ya da asıl evet mantıklı olanın ne olduğunu biliyorsun ama ondan kaçıyorsun şu an için. Bununla ilgili bir başlangıç var dediğim gibi. Yeni bir fikir, yeni bir başlangıç, sorumluluğu alma, harekete geçme, ateşlenme. Böyle bir fırsat da çıkacak karşına. Ama şu an için böyle bir enerjim var arkadaşlar. Özellikle. İkinci sıraya bakalım. Yine bir değneğimiz var. Değnek kraliçesi. Evet. Bakın şimdi burada da çok hevesli olduğunuz bir şey olabilir. Çok böyle arzularınıza hitap eden, denemek istediğiniz, deneyimlemek istediğiniz bir durumla ilgili önümüzdeki günlerde özellikle içgüdüler, rüyalar ve sezgiler size istediğinizi alma yolunda çok büyük bir enerji verecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Önemli olan burada bu duygular sana ne diyor? Bu duygular, içgüdülerin sana ne diyor? Aslında şöyle bir rüya gördün, aslında sana burada ne anlatmak istemişti diye Bunları ele alman, bunları görmezden gelmemen seni sanki istediğin bir hedefle ilgili doğru yola gö- götürecek gibi gözüküyor. Çünkü değnek kraliçesi aynı zamanda istediğini alır biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, içime doğdu, böyle yapacağım. Tamam ya, şöyle yapmam gerektiğine inanıyorum. Rüyamda böyle gördüm. Sezgiler böyle içime yansıyor. Duygularım bana bunu diyor. Ve içten gelen bir enerji. Belki de hani çok böyle elle tutulur, gözle görülür, çok mantıklı gibi gözükmeyen ama aslında size çıkış yolunu gösteren enerjiler. Ve bunu izlemeniz sizin bir konuyla ilgili istediğinizi elde etmeniz yolunda, güçlü olmanız yolunda, enerjinizin yüksek olması yolunda çok büyük katkı sağlayacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Üçüncü sıraya bakalım. Büyük Arkana Aşıklar. Ha, burada aşk hayatınla ilgili biri ya da birileri sana yardımcı olabilir gibi gözüküyor. Burada aşk hayatınla ilgili bir takım insanlardan taktik alabilirsin. Arkadaşın der ki ya bence işte duygularını gösterme ya da bence bugün bunu giymelisin. Biraz böyle bir desteğe, yardıma ihtiyacı oluyor ya da çıkış yolunu hissettiğin durum, belki işte tarot, beni ya da başka bir tarotçu arkadaşımızı dinliyorsunuz. Ee, sanki burada bir aşkla ilgili konularda tercihlerini yaparken, seçimlerini yaparken bir takım desteklere ihtiyaç duyma, bu destekleri alma, bir, bu destekler aracılığıyla işte verilen akıllar vesaire her neyse ya da çıkan enerjiler ya da arkadaşının sana öğüdü neyse onunla, onun doğrultusunda böyle bir planlı hareket etme, tercihlerini ve seçimlerini, örnek veriyorum işte hep şöyle düşünün, arkadaşınız size taktik veriyor. Dur diyor, geliyor diyor, bakma diyor, şimdi o tarafa <laughs> vardır ya, hepimiz geçmişizdir öyle bir enerjiden. İşte o, o şekilde planlı hareket etme. Birinden böyle bir akıl alma, destek alma ve tercihlerini bu yolda, bu yönde belirleme gibi bir yöntemi özellikle tercih edebilirsin e, sevgili arkadaşlar. Kiminiz aşk hayatınızla ilgili örnek veriyorum partneriniz vardır. Gerçekten işte ciddi bir ilişkiniz vardır ama atıyorum sorunlar yaşıyorsunuzdur. En basitinden evlilik terapisine gitmek gibi dahi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle bir yardım alma, destek alma ve seçimlerini bu yolda yapma gibi bir durum sana katkı sağlayacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Kılıç onlusu, hmm, ayın karanlık yüzü.
Ha. Şimdi biraz önümüzdeki günlerde hayatınızdaki herhangi bir konuyla ilgili sorumluluklarınız artabilir ve bu sorumluluklarla ilgili hani biraz şöyle düşünün, terfi alıyorsunuz arkadaşlar. Ay bir dakika ya, ben bu işi istemiştim ama kotarabilecek miyim acaba? Ya da işte ailenin bütün ekonomik şeyi bana bakıyor. Ben bunları yapabilecek miyim acaba? Panik oldum şimdi. E, ayın karanlık tarafı. Burada biraz hani e, panikten dolayı tam olarak önünüzü görememe. Böyle bir enerji içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Ya aynı başarısızlığı tekrar yaşarsam mesela, geçmişte bir başarısızlığınız varsa, ya yüzüme gözüme bulaştırırsam, biraz e, burada bir bakış, bu tarz bir bakış açınız olabilir ve zaman zaman bu sorumluluğun artışı size bilinmezin vermiş olduğu bir şekilde ya ne yapacağım ben, nereye gidiyorum vesaire gibi bir duyguya zaman zaman sebep olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ha, kiminiz için de hayatınızdaki zaten meydana gelmiş olan bir dağınıklık enerjisi ve bu yılmışlık, arkadan bıçaklanmışlık, ihanete uğramışlık ve bundan sonra hayatınızın nereye varacağını bilememekle ilgili sorgulamalar. Sadece yine bir örnek. Ya ayrıldık. Bu beni de acıttı. Tamam mı? Şimdi hayatımın nereye gideceğini bilmiyorum mesela. Ama ne yapmanız, ne, bu size ne verecek arkadaşlar? Hayatınızda kendinizi toparlamanızla ilgili sorumluluğunuzun arttığı demektir. Çünkü iş başa düştü demektir. Sizi sizden başka kimse kurtaramaz demektir. Bu tarz bir bilinmeze doğru evet gitmek, belki de bu bilinmezin zaman zaman evet bizi korkutması ama artık hayatın için bir şeyler yapman gerekiyor sevgili arkadaşım dediği evrenin bir döneme doğru gidebilirsin. Hayatını, kendini bir an önce iyileştirmek için yapman gerekenler, yolunda gitmeyen bir işi tekrar ayağa kaldırmak için daha fazla çabalamak. Mesela ilk sınavdan, vizeden otuz aldınız, finalden atıyorum işte ne bileyim doksan almanız lazım gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. O tarz bir sorumluluk artışı, birazcık daha çabalamanız gereken, bilinmezden çıkmak adına, bilinmezin evet sizi korkutan bilinmezden çıkmak, çıkmak adına biraz daha sorumluluklarınızın artacağı ya da yeni bir iş yükünün, sorumluluğunun omuzlarınıza bindiğini düşünmeniz ve ne olacak acaba demeniz, biraz bu tarz bir duygu içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Buna bir kart seçelim. Evet bakın sanki hayatınıza bir çeki düzen ve bir tertip geliyor arkadaşlar. Eğer bu bir işin sorumluluğuysa, atıyorum işte işsizdiniz, aa, işe girdiniz, ne olacak? Sabah altıda kalkmanız gerekecek değil mi? Eskiden belki de on ikiye kadar uyuyordunuz. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Hayatınız bir, bir düzen, tertip, sorumlulukların arttığı bir sürece girecek. Ya da işte bir ayrılık acısı mı yaşıyorsunuz az önce dediğim gibi, ne yapmanız lazım?
Sabahlara kadar içmek yerine, değil mi, artık yavaş yavaş toparlamanız lazım. Bunun için bir uğraş. Sanki böyle bir süreç sizi bekliyor. Daha böyle bir sorumluluk sahibi olacağınız, daha düzen ve tertibin hayatınıza e, hakim olacağı bir dönem gibi arkadaşlar. Yeni bir fırsat çıkabilir. İş, para, eğitim, kariyerle ilgili özellikle ama yine de bakalım. Oo, tamam, böyle bir şey çıkacağını biliyordum. Şimdi arkadaşlar bakın, geçmişe dair askıda kalmış ki özellikle kiminiz için, çoğunuz için iş, para, eğitim, kariyer olabilir ama tabii ki herhangi bir şekilde hayatımızdaki, atıyorum geçmişte başlamış ama tam olarak bitmemiş, yarım kalmış, soru işaretleri olmuş, üç nokta olmuş, e, cevap alamamışsınız. Mesela bir yerlere başvurmuşsunuz, başvurmuşsunuz, cevap alamamışsınız gibi düşünebilirsiniz bunu. E, ya da bir takım konuşmalar yapılması gerekiyordu hayatınızda. Ee, işte iş görüşmesine gidecektiniz. Tam o sırada bir şey oldu, iptal oldu, gidemediniz iş görüşmesine. Sanki bu tarz böyle bir geçmişte başlamış ama bir şekilde sonuçlanmamış ya da yarım kalmış bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde yeni bir fırsata dair bir başlangıçla ilgili bir fırsat karşınıza çıkabilir gibi gözüküyor. Geçmiş tekrar gündeme gelebilir gibi gözüküyor arkadaşlar ve askıda kalan konulara son artık noktayı koyulacak, koyacak güzel ama ve gelecek vadeden e, aslında içeriği güzel, yeni fırsatlar sanki karşınıza çıkabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet. Hani bu iş burada bitmedi. Aa, ben siz beni unuttunuz zannetmiştim. Mesela aa, bak aradınız gibi sanki bir e, enerji arkadaşlar. Ay. Tılsım şövalyesi. Hmm. Bakın burada böyle bir çok sabrettiğiniz, ağırdan aldığınız, çok temkinli olmaya ihtiyaç duyduğunuz, e, inceleyip sık dokumaya ihtiyaç duyduğunuz, e, her gün ufak ufak adımlarla ilerleyen, evet ilerleyen ama biliyorsunuz tılsım şövalyesi ve e, çok yavaş bir şövalyedir. Yani bir değnek şövalyesi değildir. Dolayısıyla hani sanki böyle bir ilmek ilmek örmek gibi arkadaşlar. Ama önümüzdeki günlerde bir konuya dair bu temkinli, bu yavaş ilerleyen enerjiden Daha tutkulu, daha arzulu, daha gözü pek bir enerjiyle bir gaza gelme de diyebiliriz buna. Tutkularınızın çünkü en yüksek içinizdeki gücü hissederek Ay Tanrıçası kartı ile birlikte arkadaşlar sanki böyle bir tutkularınızın peşinden son sürat bir şekilde gidebileceğiniz bir süreç olabilir. Bakın burada tutkuların peşinden gitme kartını da bir nevi normal e, tarot destelerindeki savaş arabası gibi resmetmişler arkadaşlar. Ve savaş arabası da bakın Ay Tanrıçasına bakıyor ki savaş arabası biliyorsunuz Yengeç Burcu'nun kartıdır klasik destelerde de. Ve burada da bakın zaten Ay destemiz ama özellikle Ay Tanrıçası e, kartı olarak karşımıza çıkıyor. Tutkularınızın, arzularınızın bir konuya dair e, korkusuz bir şekilde ve daha hevesli bir şekilde peşinden gideceğiniz bir e, dönem olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada verilmesi gereken mücadeleler, bu bir savaş mı kazanmanız gereken, onun üstüne gitme, e, bu bir re- reka- rekabet duygusu mu, onun üstüne gitme, sizin olanı almak ve kapmakla ilgili mi, hakkınızı ya da yedirdiğiniz bu zamana kadar sustunuz sustunuz hakkınızı savunmakla ilgili mi, hep böyle alttan aldınız, temkinli gittiniz vesaire. Sanki bakın daha atak, daha dediğim gibi tutkularının peşinden giden, daha korkusuz bir enerjide olacak gibisiniz sevgili arkadaşlar. Bir de size tavsiye kartlarından ya da yine bir mesaj niteliğinde alabileceğimiz kartlardan seçmek istiyorum. Şu destemizden. Yakın gelecekte sizi neler bekliyor? Evet, şimdi bazı şeyleri zaman zaman kendiniz tek başınıza yapmak zorunda olduğunuz duygusuna kapılıyor olabilirsiniz. Hatta bakın burada da e, yardımı kabul etme kartı vardı aşk hayatınızla ilgili. Burada gerçekten aslında yalnız olmadığınızı, hayatınızda sevgi, duygusal konular, aşkla ilgili e, size destek olacak, yardımcı olacak, doğru yolu gösterecek, en azından dinleyecek, en azından omuzunu başınıza koyabileceği, pardon, başınızı omzuna koyabileceğiniz kişi ya da kişilerin varlığını kartlar sana haberdar ediyor. Ve bunların varlığını ve bunların desteklerini özellikle önümüzdeki günlerde çok daha fazla bir şekilde hissedebilirsin. Hiçbir şeyi yanlış yapmak, pardon yalnız yapmak zorunda olmadığının e, farkına belki de varacağın günler olacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
Birçok e, tecrübelerden geçmiş olabilirsin hayatınla ilgili. E, ister geçmiş yaşamların belki de karmasını bu hayatta ödedin. İstersen bu hayatta yaptığın düşe kalka hataları çok fazlasıyla belki yaşadın ama diyor bunlar seni bir şekilde eğitti diyor arkadaşlar ve bundan sonrası için aslında sen bunları belki de bir ne bileyim dert vesaire olarak gördün ama aslında bunlar seni bir şeylere eğitti diyor. Ve bundan sonrası olabilecekler için aslında bu tecrübeler nezdinde diyor senin önünde bir ışık çağı var diyor. Ha, tabii ki burada önemli olan, tabii ki bunları yaşadın, eğitildin vesaire ama bunlardan hani hala görmezden gelirsen, hala inkara gidersen, hala da hatalarından atıyorum ders çıkarmazsan tabii ki yine aynı şeye düşersin diyor. Bak diyor benzer şeyleri özellikle belki de önümüzdeki günlerde yaşama şansın hepimiz için var. Düşeriz, kalkarız vesaire ama sanki sen bu tecrübelerinden ders çıkararak önümüzdeki günlerde geleceğin için bakın bir ışık çağı yaratabilmek adına pozitif anlamda sanki bu tecrübeleri, bu eğitildiğin şeyleri kullanacaksın diyor arkadaşlar. Son karta bakalım. Evet, biraz tazelenmeye, yenilenmeye ihtiyaç duyabilirsin. Biraz kendini koruma, iyileştirme, örnek veriyorum fiziksel bir üşütmüşsünüzdür. Nedir? O gün değil mi? İşe gitmemeniz lazımdır. Böyle bir geri çekileceğin, biraz kendini dinlendirmek isteyeceğin, biraz belki de kalabalıklardan kendini uzaklaştırmak isteyeceğin, belki bir konuyla ilgili sakin bir düşünmeye ihtiyaç duyduğun, her anlamda ruhuna ve fiziksel enerjine iyi gelecek şekilde biraz dinlenme, yenilenme, kendini geri çekme sürecinden geçebilirsin ve bu süreç sana iyi gelecek ve bu süreç bir şekilde senin kökten yenilenme ve tazelenme modunun kapılarını açacak diyor sevgili arkadaşlar. Bir şeylerden kendini koruma, uzak tutma ihtiyacı hissedebilirsin. Ya da bir adım geri durma, geriden izleme. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.